Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Merhaba, Kısa Dalga'nın yeni podcast serisi Bu Işıltılı Hayatı Biz Seçmedi'ye hoş geldiniz. Ben Özge Mumcu Aybars. Türkiye'nin gündemi malum çok renkli ve çok ışıltılı. <laughs> Gözlerimizi kamaştırıyor. Sosyal medyada haber, haberlerin içeriği ve yorum takip etmek yorulduysanız size sadece ve kısa bazı dosyaları özetleyeceğim zaman zaman. Bu bölümde dünyayı kasıp kavuran Pandora belgelerini ele alacağım. Ve bu ışıltılı hayatı biz seçmedik diyeceğim. Çünkü bunca gösterişi ve hayatımızı şekillendiren olayı maalesef biz seçemedik. Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu'nun I C I J paylaştığı ve yüz on yedi ülkeden altı yüzden fazla gazetecinin iki yıldır üzerinde çalıştığı bir dosyalar zinciri Pandora belgeleri. Bu gazeteciler on iki milyon belge üzerinde çalıştılar ve de bir nevi vergi cennetlerin ağını ortaya çıkarmaya çalıştılar. Türkiye'den ise Deutsche Welle Türkçe'den iki gazeteci Pelin Ünker ile Serdar Vardar bu dosyaların Türkiye ayağını inceledi. Pelin Ünker, Cumhuriyet'te gazeteciyken de benzeri dosyaları kaleme alıyordu. Panama belgeleri, Paradise belgeleri, FinCEN belgeleri, e, ve Pandora belgeleri kaleme aldığı işlerin arasında. Bütün bu dosyalar aslında biraz daha yukarıdan bütün ülke ağlarının bir araya sunulduğu dosyalar. Ve bu işleri çözebilmek için farklı araştırmacı gazetecileri gruplarına e, ihtiyaç duyuyorlar. Mesela e, sizin Amerika'da olan bir paranın izi Panama üzerinden Türkiye'ye geliyorsa bunun için Türkiye, Türkiye'den gazetecilerle iş yapmanız gerekiyor. Benzer şekilde yine Amerika'dan bir para çıktığını varsayalım, Panama'ya gitti ve bunun İtalya'da bir ağı var. O yüzden de İtalyan gazetecilerle çalışmak gerekiyor. Çünkü o kişilerin, o firmaların kim olduğunu bilen en iyi bu gazeteciler olacaktır. Ve bunu en iyi yapacak kişiler de aslında finans üzerine çalışan finans gazetecileri. Ve birazcık da veri gazeteciliğini bilmek gerekiyor. Bu gazeteciliğin yeni trendleri arasında. Şimdi biz şeyimize geri dönelim. Pelin, Paradise belgelerinde Binali Yıldırım'ın iki oğlunun Malta'da offshore şirketi olduğunu yazmış ve Türkiye'nin ışıltılı hayatının gerçeği olarak mahkeme kapılarının yolunu tutmuştu. Pandora belgeleri adını Pandora'nın kutusundan alıyor. Antik Yunan efsanelerinde geçen ve içinde kötülüklerin bulunduğu inanılan o sihirli kutu yani. Pandora'nın kutusunu asla açmamanız gerekiyor. Açtığınız anda o kötülükler bir daha o kutunun içine girmiyor. İnanışa göre de kötülükler, yani insanlar arasındaki mutsuzluklar da tamamen bu kutudan yayılmış. Pandora belgeleri nerelerde yayınlanmış diye baktım. Washington Post, Süddeutsche Zeitung, B B C, iStories, El País, Le Monde ve The Guardian var bunların arasında. Yani dünyanın en prestijli, biraz da muhalif gazeteleri arasında yer alıyor bunlar. yüz elli medya ortağında da bu dosyalar yayınlanıyor.
Dosyanın boyutu iki virgül doksan dört terabayt. Şimdi belgeler çok kapsamlı. O yüzden farklı ülkelerde farklı araştırmacı gazeteci grupları oluşturulmuş dedim. Bunlar arasında altı milyon beş yüz dört bin yüz on dokuz doküman, iki milyon dokuz yüz otuz yedi bin beş yüz on üç görsel, bir milyon iki yüz beş bin yedi yüz on altı e-posta, dört yüz altmış yedi bin dört yüz beş Excel tablosu ve sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz otuz iki diğer diye tasniflenen dosyalar. Yani milyonlarca dosya üzerinden o, o, çalışmak gerekmiş. Bu belgeler aracılığıyla doksan ülkeden üç yüz otuz politikacının da aralarında bulunduğu offshore şirketler üzerinden bunların servetlerini sakladığı düşünülüyor. Belgelerde adı geçen kişilerden bazıları kendi ülkelerinde yolsuzluk, para aklama ya da vergiden para kaçırma gibi suçlamalarda zaten karşı karşıya bulunmuş. Aslında bu gibi belgelerin yayınlandığı her ülkede ortalık biraz karışıyor. Mesela Panama belgeleri yayınlandıktan kısa bir süre sonra Maltalı araştırmacı gazeteci Daphne Caruana Galizia öldürülmüştü. Cinayet emrini verenler dönemin Malta Başbakanı Joseph Muscat'ın özel kalemine kadar gitti o ilişki ağları ve uluslararası kamuoyunda da baskılar da artınca Muscat istifa etmek durumunda kalmıştı. Yerine başka biri geçti. Muscat şu anda görevde değil ama tam bir değişim oldu mu derseniz hayır. Türkiye'de de zaten böyle belgeler açılınca ne bileyim çok da bir şey olmuyor. Yani bir yandan içimiz bu şeyle ya yine yazılacak, yine çizilecek, yine bunlar bir şekilde yaptılar, okey ama kim ne yapacak ki bu ülkede diye soruyor. Açıkçası ben de bunu soruyorum. Yani şu ana kadar şükretmek lazım, işte bilmem kaçıncı sulh ceza hakimliği erişim yasağı falan henüz koymadı bu haberleri. Halen okuyabiliyoruz. O yüzden okuyup dinlemeye devam edelim elimizde hala fırsat varken. Konunun başına gelelim. Pandora belgeleri aslında neyi amaçlıyor? Yanıt çok kısa. Vergi cennetlerini kullananları ortaya çıkarmak. Vergi cennetlerinde ne kadar para gizli diye soruyoruz. Yanıt şöyle: beş nokta altı ya da otuz iki trilyon dolar arası. I M F'ye göre vergi cennetleri nedeniyle hükümetlerin yıllık vergi kaybı altı yüz milyar dolar. Kaçırılan bir sürü vergi var ve bütün bu vergiler aslında hayatımızın her alanını etkileyebiliyor. Yani sağlığa erişim, çocukların eğitimi, kamudaki eğitimi veya işte yurt sorunu gibi barınma hakları gibi temel haklarımız aslında bu vergiler tarafından da belirleniyor. Vergi cenneti hep Panama'nın adı geçiyor ama bu Panama Papers üzerinden sanırım Panama belgeleri üzerinden daha çok yaygınlaştı ama bir tek vergi cenneti Panama değil. Hollanda, İsviçre, İspanya, Singapur, Hong Kong, Malta, Lüksemburg, Britanya Virjin Adaları ve Amerika'nın bazı eyaletleri de vergi cennetleri içinde yer alıyor. Şimdi başka bir soru geliyor. Vergi cennetleri yasa dışı mı? Hayır, yasa dışı değil ama etik dışı. Yani tabii kim takar bu etiği derseniz takmamışlar zaten. Buyurun neler olduğunu anlatalım.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Pandora belgeleri iç Ekim'den bu yana bir sürü ifşaat yaptı. İfşaat derken birbiri içinde olan, somut e, ayakları olan belgeler üzerinden somut delillerle açıklamalar, haberler. Dünyanın her yerinden ülke liderleri, politikacılar, iş insanları, sanatçılar, hatta futbolcuların da vergiden kaçınmak için kullandığı on dört adet offshore hizmet sağlayıcı ve hukuk firmasının belgeleri sızdırılmış burada. Bunların başında Trident Trust, Alpha, Alcogal, Fidima, Fidinam, Asia City Trust gibi hizmet sağlayan şirketler var. Bunların yol göstericiliğinde firmalar bunlara gidiyor. Bu firmalara, yani siz Türkiye'den bir firmasınız, Trident Trust'a gittiniz diyelim. Başka firma açıyorlar sizin Panama'da ya da Malta'da ya da Virgin Adaları'nda ve işte oradaki bilgiler bir süredir neredense nedense sızıveriyor. Şimdi mesela Panama'da, yani vergi cennetinde bir şirketiniz var. Siz gittiniz bu bilmem ne trustlara ve de kayıtlı Panama'da. Türkiye Cumhuriyeti'nde de kayıtlı bir şirketiniz var. Panama'daki şirket Türkiye'deki şirkete fatura kesiyor. Ya da Türkiye'deki şirket Panama'dakine fatura kesiyor. İşleyiş aşağı yukarı böyle gidiyor. Yani mesela bir kişi İngiltere'deki bir evi başka bir ülkede kurulan bir şirket üzerinden alabiliyor. Şimdi Türkiye'de ya da işte hangi ülkeden bahsediyorsanız paranızı tutmak istemediniz. Çünkü zaten çok vergi var. Kâr edemiyorsunuz. Zaten devlet yüzde yirmi iki, yüzde kırk oranında sizden fazla vergi alıyor. E ne yapacaksınız? Bunu kaçıracaksınız. İşte offshore'a koyacaksınız. Offshore'dan da işte birbirine fatura kestirerek, işte başka şirketler üzerinden göstererek aslında bir şekilde izinizi kaybettirip e, ilgili ülkenin yetkililerine alım satım yapacaksınız. Şimdi bu tabii çok aslında sıkıntılı bir konu. Yani şu anlamda sıkıntılı bir konu. Eğer ki siz gerçekten riskli bir ülkede ve her an gelirinize el konulacak bir ülkede yaşıyorsanız para kaçırmayı, yani parayı offshore'a koymayı, ki yasal tarafı da var biliyorsunuz, tercih edebilirsiniz. Ama başka durumlar da var. Yolsuzluk boyutu var işin. Gizli şirketlerden oluşan karmaşık bir ağ kurarak para transferi yapabilirsiniz. Yani böylece yasa dışı yollardan elde edilen gelirleri de gizlersiniz. Bu ifşaatlar, yani bu Pandora belgeleri çıktığı zaman birkaç isim özellikle çıktı. Aliyevler çıktı mesela Azerbaycan'dan. Şöyle bir bilgi çıktı. Yakınlarındaki kişiler Aliyev'in. E, İngiltere'de dört yüz milyon sterlinden fazla mülk almış. Şimdi Aliyev çocuklarını almış, bir tane en küçük çocuğunu aldığı da işte iki haneli yine milyon sterlin, on bir yaşındaki çocuğu aldı. Şimdi burada da değişik de bir durum var. İngiliz medyası buna çok yoğunlaşmış. Aliyevler Londra'daki mülklerin birini otuz bir milyon sterlin kar ile İngiltere hazinesi tarafından yönetilen Crown Estate e, şirketine satmış. Yani aslında kraliçenin ve bütün e, monarşinin olduğu şirkete karla Azerbaycan'ın başkanı karla bunu satıyor. Şimdi bu konuda kraliçenin başı çok ağrıyacak deniyor. Ayrıca belgeler Ürdün Kralı Abdullah'ın İngiltere ve Amerika'da offshore şirketleri kullanarak gizlice yetmiş milyon sterlinden daha fazla mülk aldığını da gösteriyor. Kral Abdullah bin dokuz yüz doksan dokuzda göreve başlıyor. Britanya, Virgin Adaları ve diğer vergi cennetlerindeki offshore şirketler üzerinden on beş tane mülk almış bu belgelere göre. Liste daha da uzuyor. Kenya Devlet Başkanı Uhuru Kenyatta ve ailesinin altı kişilik bir dizi offshore şirket ağı var. Bu kişilerin on bir şirketle ilişkisi var ve şirketlerin birinin, sadece birinin varlığı otuz milyon dolar. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın yakın çevresindeki kişiler milyonlarca dolarlık varlığı bulunan şirketler ve tröstlerin gizli sahibiymiş. Güney Rum kesiminin Cumhurbaşkanı Anastasiadis'in kurduğu bir hukuk şirketi bir dizi offshore şirketinin gerçek sahibi olan aslında yolsuzlukla suçlanan bir Rus politikacıyı kullanmak için sahte sahipler sağlandığı söyleniyor. Şirket bu suçlamaları reddediyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski gizli bir offshore şirketindeki hisselerini iki bin on dokuzdaki seçimi kazanmadan kısa bir süre önce transfer etmiş. Bildiğiniz gibi Zelenski Ukrayna'nın çok kazanan oyuncuları arasındaydı, komedyendi bir yandan da. Eski bir bankacı olan Ekvator Devlet Başkanı Guillermo, yakın akrabalarını düzenli ödeme yapan bir Panama Vakfı'nın yerine Amerika'nın Güney Dakota eyaletindeki bir tröste ödeme yapmaya başlamış. Daha değişik şeyler de oluyor. Sızdırılan belgeler arasında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Monaco'da gizli tutulan varlıklarla ilişkilendirildiği söyleniyor. Bir evi gizlice alarak sevgilisine hediye ettiği söylentiler arasında. Çek Cumhuriyeti Başbakanı Andrej Babiş'in e, Fransa'nın güneyinde on iki milyon sterlik iki ve iki villayı bir offshore yatırım şirketi üzerinden alışını deklare etmediği de gösteriliyor. Şimdi bunların hepsi aslında bence bu ağ içinde çok normal bulunan şeyler olmaya başlamış. Yani belirli bir miktar paranız varsa zaten o lige gitmiyorsanız, yani o offshore ligine gitmiyorsanız siz muhtemelen zenginler arasında tırnak içinde enayi zannediliyorsunuz. Ve buradan hani onun üzerinden bunu alayım, o şirket üzerinden bunu alayım, onu oraya faturalandırayım vesaire gibi bir ağ oluşmuş. Yılların aslında bu birikimi. Şimdi Türkiye'ye gelelim. Dünyada bunlar oldu. Bizi ne kadar ilgilendiriyor? Hepsi her şey gibi aslında bizi bunlar da ilgilendiriyor. Türkiye'ye geldiğimizde Pandora belgelerinde Türkiye'den iki yüz yirmi isim olduğunu görüyoruz. Bunların arasında Mehmet Ali Yalçındağ, Arzuhan Doğan Yalçındağ, Turgay Ciner, Hüsnü Özyeğin, Zeki Türkkan, Burak Öymen, Akçal ailesi, Ahmet Zeynep Kocabıyık, Fettah Tamince ve Reha Muhtar gibi isimler var. Şimdi bu isimlerin birkaçına, hepsine teker teker değinmeyeceğim, birkaçına ve yaptıklarına değineceğim. Mehmet Ali Yalçındağ Donald Trump ile Erdoğan arasında bağlantıyı kuran ilk kişi olarak biliniyor. Biliyorsunuz bunların bir WhatsApp grubu vardı, Damatlar ve Mehmet Ali Yalçındağ'ın içinde bulunduğu.
iki bin on sekizde de Cumhurbaşkanlığı Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu'na atanmıştı. Yani ilişkileri aslında iyi sarayla. Yalçın'dan Taltos Developments Limited diye bir offshore firma ve o firmanın sahip olduğu çeşitli mülkleri var. Tamince'nin biraz enteresan Trident Trust ve Asciati Trust üzerinden hizmet aldığı Malta ile Britanya Virgin Adaları merkezleri tam sekiz tane offshore şirketi var. Burada işleri özetlemek kolay değil. Hele benim gibi sosyal bilimciyseniz. Şimdi yüzde yirmi beşer hisse ile Fettah Tamince ile Tufan Aytekin Gültekin hisselerin yüzde ellisi Perlake Investments üzerinden Lang Capital Fund'a ait Depezar. Çok enteresan isimler bunlar, Türk isim, Türk şirketlerin isimleri. Ee, Britanya Virgin Adaları'nda kuruluyor. Perlake Investments Eylül iki bin on yedi ile Kasım iki bin on dokuz arasında dört milyon yirmi beş bin dolarlık hissesini Tamince'nin Türkiye'deki şirketlerinden Sembol Uluslararası Yatırım'a devrediyor. Bunun gibi farklı offshore kökenli firmalardan hisse satışı ve hisse devri sağlanıyor. Bu devirlerin neden yapıldığını da açıkçası bir uzmanın aktarması gerek. Dediğim gibi ben sosyal bilimciyim, bu kadarını özetleyebiliyorum. Türkiye'deki bu iki yüz yirmi isimden en çok olay yaratanlar Rönesans Holding'in sahipleri. Cumhurbaşkanlığı sarayını yapan firma Rönesans Holding. Sadece saray inşaatı da değil, toplam değeri milyarlarca lirayı bulan çok sayıda proje, yap işlet devret modeliyle holdinge aslında bütün finansmanlar devrediliyor. Rönesans Holding'in kurucularından Erman Ilıcak'ın annesi Ayşe Ilıcak'ın Alkogal firması aracılığıyla Dolimine International Limited ve Kovar Trading adıyla iki şirket kuruyor. Dedim ya, bu isimler çok enteresan. Depezar mesela, yani sanki bir şeylerin e, hani pek bir anlamı olmuyor. E, Dolimine ne demek? Kovar, Eğişik. Yani sanki böyle uydurma isimler gibi. Her iki şirket sarayın inşaatı devam ederken on yedi Mart iki bin on dörtte kuruluyor ve firmanın, firmaların İsviçre'de faaliyet göster- göstereceği belirtiliyor. otuz Haziran iki bin on yedide hazırlanan mali bir rapora göre Kovar Trading Limited'in hesaplarına iki bin on beş yılında yüz beş milyon beş yüz yirmi dört bin yüz otuz iki Amerikan doları girilmiş. Aynı yıl yüz beş milyon dört yüz seksen dört bin dokuz yüz elli iki dolar bağış adı altında şirket hesabından çıkıyor. Bu bağışın nereye gittiği ise bilinmiyor. Erman Ilıcak'ın annesi olan Ayşe Ilıcak'ın bir diğer firması olan biraz önce söylediğim Dolmine, Dolimine International Limited'in mali raporunda ise iki bin on beş yılında bu bahsettiğimiz e, rakam çıktığı zaman bu yüz beş milyon iki yüz on iki bin <laughs> doların e, şirketin İsviçre'deki Bank Piket ve K hesabına yattığı anlaşılıyor. Raporda sadece iki bin on beş yılı için nakit benzeri varlıkların faiz geliri olarak firmaya dört yüz doksan bir bin altı yüz on altı Amerikan dolarının girdiği gözlemleniyor. Bu bağışın gittiği hesap kime ait? Bu sorunun yanıtı yok. Ayrıca bahsedilen iki firmanın iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında başka herhangi bir ekonomik faaliyeti yok. Ayşe Ilıcak'ın sadece bir yılda vergi cennetlerine aktardığı para iki yüz on milyon yedi yüz otuz altı bin yüz otuz iki Amerikan doları. Bu miktarın Ekim başında T L, T L olarak karşılığı bir milyar sekiz yüz yetmiş dört milyon üç yüz doksan iki bin beş yüz yirmi sekiz lira doksan iki kuruş. Deutsche Welle'nin hesabına göre yirmi beş ilkokul, sekiz hastane, on beş bin öğrenciye yetecek kadar yurt yapılabilirmiş. Şimdi burada bir duralım. Bu belgeler neden yayımlandı? Ne amaçlanıyor? Tekrar bir soralım. Çeşitli rivayetler var. Mesela bu belgelerin Amerikan kaynaklı bir araştırmacı gazetecilik organizasyonu öncülüğünde yayınlanmasının Amerika ile Çin arasındaki kavganın bir perdesi olduğu düşünenler var. Genel olarak Euro'nun kraliçesi olan Merkel'in dünya siyaset sahnesinden ne veda etmesinden sonra bunların çıkmasının da bir ne bileyim durum tespiti olduğunu söyleyenler var. Yani bazı yorumlar Illuminati'ye kadar gidebilir, uzayabilir. O yüzden buralarda bir keselim. Çünkü bu işin sonu da yok. Hani zenginler ne yapıyor, ne yapmak istiyor bizim zaten sürekli konuştuğumuz bir konu. Aslında ne amaçlandığından ziyade asıl sormamız gereken soru şu. Çoğunluk neredeyse sadece vergi vermek için çalışırken bu kişiler neden bundan muaf olsun? Devlet yüzde yirmi iki vergi istiyor demiştik. Yerine göre yüzde kırk. Offshore'da vergi, offshore'da şirketi olanların bir kısmı illegal bir şekilde sermaye biriktiriyor, biriktiriyor. Yani vergi vermeyerek. Bunların arasında kara para aklama da var. Parayı yasallaştırmak için yatırım yapılması misal. Mesela devletin tahsis ettiği yerlerde çeşitli yurtlar açmak, devletin tahsis ettiği yerlerde çeşitli turizm firmaları açmak, bir anda sahibi değişen oteller. Ya aklıma bir, benim bir tane otel geldi mesela, sizin de gelmiştir. Bu arada yasal düzenlemeler inanmazsınız Türkiye'de önceden yapılmış. Ocak iki bin altıda Kurumlar Vergisi Kanunu'nun otuzuncu maddesi değişmiş, vergi cenneti ülkelerinden yapılacak ticari işlemlerden yüzde otuz stopaj alınmasına karar verilmiş. Ama o da ne? Bakanlar Kurulu hangi ülkelerin vergi cenneti olduğuna on beş yıldır karar verememiş. Yani geçtiğimiz hafta bir vergi yasası teklifi getirildiyse de konu bu konu gündemde değil. Muhalefet partileri yine muhalefet şerhlerini koymuşlar. Çünkü biliyorsunuz sistemde pek de muhalefet partilerinin yapacağı bir şey kalmıyor. Ve bu durumu ifşa etmek dışında. Bir yandan da dünyada ne olmuş? Avrupa Birliği ile Amerikalı yasa yapıcılar Pandora belgelerinde ifşa edilen finansal yapının önüne geçilmesi için çalışma yapmaya başlamış. Şimdi Pandora belgeleri aslında dünyanın düzeninin nasıl işlediğini görmemiz için bir e, tekrar bir perde açtı önümüze. O perdede çeşitli oyuncular görüyoruz. Putin'inden işte Çekya Başbakanı'na, oradan Rönesans Holding'e. Burada bir soru var. Neden Türkiye'deki sadece devletle, yani tırnak içinde sarayla iş yapanların adı çıkıyor da politikacıların adı çıkmıyor? Burası bence üzerine durulması gereken bir konu. Bu Türkiye'deki medya özgürlüğü nedeniyle de olabilir ya da başka nedenleri olabilir ya da çok iyi örtülmüş olabilir. Bütün bunların hepsi gerçekten sorulması gereken sorular arasında. Şimdi ben size bir dizi önereceğim. Biliyorsunuz bu pandemi süresince hepimiz kapanıp evde kendimizi dizi izlemeye verdik. Ben de böyle şey dizileri çok severim. Vergi kaçırsınlar, oradan F B I yakalasın, buradan bilmem ne olsun <laughs> falan. Çok severim. Bir tane McMafia diye bir dizi izledim. Hangi şeyde bulursanız izleyin. Rus oligarkların nasıl para kaçırdığı üzerine bir dizi. Dizi tavsiyesi de verdiğime göre bu ışıltılı hayatı biz seçmediğin bu, bu bölümünün sonuna geldik. Bakalım gelecek bölümde size nasıl güzel konular bulmaya çalışacağım ve nasıl bulacağım ben de bilmiyorum şu anda. Görüşmek üzere. Kısa Dalga'yı izlemeye devam edin ve dinlemeye.
Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.